Merhabalar efendim. Hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlerle beraber eski videolarımı izleyeceğiz. Nasıl bir giriş yapacağımı bilmediğim için Allah ne verdiyse girdim artık. Yeniden hoş geldiniz. Videomuza hemen geçelim. Çok uzatmayacağım çünkü 50 kere giriş denemesi yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Geçelim. Şimdi ben videoyu açacağım. Sizi de sanırım videoyu düzenlerken değişebilir. Şu tarafta video olması lazım. Bu taraf. Siz oradan videoyu izleyeceksiniz. Ben de aynı anda burada izlemiş olacağım. Açıyorum. Açtım. Çok güzel editlemişim. Hakkımı yemeyelim. Çok şey yaptım ben şu an, şımardım, pardon. Gayet güzel yapmışım. Burada az önce gelen ses kenar şeyden geldi. Masadan. Çok güzel editlemişim. Bayıldım. Ben bu videoyu çok seviyorum. Her ne kadar edit yaptığım şeyi artık izlemesem de. Editi çok güzel yapmışım. Ben yine edit yapmak istiyorum ama üşeniyorum bu arada. Ama pek sanmıyorum yapacağım. Çünkü kullandığım uygulama her şey premium olmuş. Yapamıyorum edit. Hepsine de böyle uzun uzun konuşacağım bu arada. <laughs> Ama çok güzel. Seviyorum bu videoyu. Şimdi diğerine geçelim. Mesela neden böyle bir video yaparsın? Hani o zamanki aklımda tabii eğleniyordum. O zaman benim fantazilerim buydu. Ama şu an garip geliyor. Ya ama sıkıntı yok. Fikir güzel, şarkı güzel. Şarkıyı o zaman çok severdim. O zamanlar çok dinlerdim. Bir tane daha video yapmıştım bir de bundan sonra. Asla unutamam. İzlediğim şeyleri de dinlediklerimi. Yani çok da gerekli bir video değilmiş yani. Üçüncü videom bu bu arada. İlk üçüncü videom. Ya sıralamam olarak demiyorum. Kanalda, eski kanalımda yayınladığım üçüncü videom. Neyse şimdi diğerine geçelim. Açamadım, bir dakika.
Bu ne? Şimdi ben bu videoyu çok eğlenerek yapmıştım böyle. Nasıl anlatayım? Nereden gelmişti bu fikir derseniz, böyle başka hani K-pop şeyleri mi diyeyim, bir yerden ben bunu görmüştüm. Böyle bir akım vardı hani böyle sahneleri birleştirerek başka sahneler oluşturma falan. Ben de o zamanlar dedim ki ben bunu yapacağım. Yapacağım dediğimi de yapıyorum bu arada. Sonra yaptım. Çok saçma sapan bir şey <laughs> oldu. Bu arada kameraya bakmıyorum, kendime bakıyorum. Alışkanlık. Kendime bakmazsam video çekemiyorum. Ama hiç gerekli video değilmiş. Keşke yapmasaydım. <laughs> İlayda'yı sevmiyordum. O zamanlar seviyordum, evet. Hatta bir ara edit yapmıştım. İşte doğum günündeki bir bölüme falan. Ama sevmiyorum. İlayda sevilecek bir karakter değilsin. Bu arada ben hala okuldaki en kız izliyorum. Kafaya taktım, izliyorum ben arada açıp. Yani arada ama. Hani bölüm gelmesini bekleyecek kadar heyecanı yok eskisi gibi bende ama güzel video. Kötü değil bence. Hani eğlenceli. Ben bunu ezberlemiştim mesela yaparken falan. Ben bu tür böyle yazıyla yazdığım videoların hepsini ezberliyordum istemeden. Güzel bir video. Şimdi uzun uzun yorum yapıyorum ki video uzun olsun. <laughs> Bu arada ben tersten izliyorum <laughs> video. Hani sizde video şöyle duruyorsa bende böyle duruyor, yani yan duruyor. Anlatabilmişimdir umarım. Şimdi videoyu başlatıyorum. Başla. Ben bu editi çok fena bir hevesle yapmıştım. <laughs> Hepsini de hevesle yapıyorum da. Yapıyordum. Şimdi videolarımı da hevesle yapıyorum. Ama edit yapsam hevesli olamam mesela. Çünkü her şey premium olmuş. Her şey para. Hani hepimiz fakirdik? İşte video yorumlamam gerekirse kalitesi eksik. Kalite dediğim video oynatma kalitesi bu arada. Hani nasıl gözüküyor falan. Sanki bu videoda çok kaliteliymiş gibi kamera. Hani keskinleştirme efekti falan ekleyebilirmişim. Ne bileyim, o zamanlar bedavaydı tabii, beleş. Başka ne yapabilirmişim? Araya efekt ekleyebilirmişim. Geçiş ekleyebilirmişim. Neden yapmadım? Acemi olmuşum ya.
Ama güzel video, sıkıntı yok. Şarkıyı daha güzel seçebilirmişim. Onu beğenmedim. Efekt yok. Çok klasik bir video. Alttaki yazının gölgesini hiç sevmedim. Şimdi mercimek çorbasında mercimek var. Beğenmedim. <laughs> Güzel bir video. Kısaca yani. Geçelim. Gelelim ilk videomuza. O tarihi eser. Hemen açıyorum. Açtım. Benim kanalı açma sebebim bu video fikriydi. Bu. Neden mi? Çünkü benim eskiden bir K-pop hesabım vardı. Çoğunuz biliyorsunuzdur belki. Oldlar bilir. <laughs> O K-pop hesabımda işte video yapıyorum ya ben. Ben şey sevmiyorum işte. Ben şu hesabıyım ama başka bir şey paylaşacağım falan işte. Ne bileyim ben kitap hesabıyım ama gidiyorum dizi editi paylaşıyorum. Gidiyorum işte vlog paylaşıyorum. Yok kardeşim öyle bir şey. Kanalın teması neyse ona göre paylaşım yapacaksın. Hani yapana kadar bir şey de demeyeyim de benim fikrim bu. Video yapıyorsam bir kanalım... Ben niye sürekli aynı sesi çıkartıyorum diye diye kusura bakmayın. Videoya sonuna kadar yapacağım sana. Neden temayı değiştiriyorsun? Benim bu videoyu yapma sebebim ve yeni kanal açma sebebim de bu video fikrini çok sevmem, yayınlamak istemem ve o kanalda paylaşamayacak bir takıntımın olması. Ama fikir güzel. İlk videoya göre. Aferin bana. Ben bu videoyu da ezberledim. <laughs> Ben Eren karakterini çok seviyorum. Eren benim için çok eğlenceli bir karakter. Dizide daha çok yer olması gerekiyor. Çok yorum yapmadan geçeceğim. Çok güzel bir video, çok komik video. Hepsini neredeyse ezberledim. Geçiyorum.
Bu videonun da anısı var, onu da anlatacağım size şimdi. Ben 4 günlüğüne aileden biriyle ablamın evine gitmiştim. Ablam şehir dışında yaşıyor. Gittiğimde de ben o zamanlar tabletim yoktu. Yani benim kendime ait telefon, tablet, teknolojik aletim yoktu. O yüzden ben evden başka birinin telefonunu kullanıyordum edit falan yapmak için, böyle video yapmak için. Ya da kanalıma bakmak için falan. Kimin olduğunu hatırlamıyorum bu arada. Sonra işte gittiğimizde de ben abimle gitmiştim sanırım ablamın yanına. Gittiğimde işte edit yapamadığım için hani gittim, bana ait bir şey yok. Ablamın bilgisayarından bir şeyler izliyorum falan filan. Yeni bölüm geliyor okuldaki yeni kıza. Bilgisayardan izliyorum böyle, normalde ben hemen edit yapmaya başlarım bölüm yayınlandıktan sonra, o zamanlar yani. Hemen açarım böyle edit yapmaya başlarım. Aklıma şarkı gelir izlerken falan. Yine öyle oluyor ama edit yapamıyorsun. O zamanlar da bende bağımlılık, hani günlük bir rutinim. Yapamıyorum ama. Ondan sonra ben deliriyorum böyle işte bu şarkıyla yapacağım, böyle yapsam çok güzel olur falan filan. Sonra işte eve geldim, yaptım. Çok heyecanlıydım. Çok güzeldi. Bu arada ben niye bu videoda akıcı konuşamadım onu anlamıyorum. Anlamıyorum. Niye bu videoda akıcı konuşmadığımı anlamıyorum. Oldu. Böyle yani. İşte bak sürekli duraklıyorum. Ne anlatacağımı bilmiyorum size. Çok konuşkan bir insan değilim çünkü. Ne anlatayım? Bir dahaki videoda belki anı anlatırız. Belki bu serinin seri olur, bilmiyorum. Belki olmaz. Böyleydi yani videolar. Çoğunluğu utanıyorum yani. Çünkü eski videolar yani eski kafayla yapmışım. Şu an kafam olsa şu anki kafam olsa yapmam. Ama işte şimdiki yaptığım şeyleri de ileride beğenmeyeceğim yani. Böyle diye diye hiçbir şey mi yapmayalım? Her dönem ben farklı bir şey severim. Mesela şu arkadaki duvarda şu tarafta kitap posterlerim var ama şu an pek gözükmüyor. Bak şurada kağıtlar falan var. Orkide çizmişim. Normalde şuralar da doluydu. Ama ben şu anlık çıkardım. Geri takacağım. Ben hep şuraları farklı şeylerle doldururum. Mesela bazı fotoğraflarımda belki görmüşsünüzdür işte Blackpink posterlerini falan asmışım. Bazen bir bakıyorsunuz işte kitap posterleri var. Bazen işte resimdir, mesimdir. O an neyi beğeniyorsam onu yaparım. Kendime işte gösterecek şeyleri görmek, mesela sevdiğim şeyler karşımda dursun odamda. Ben oraya ait hissederim. Bakın ne güzel konu açtım. Açtım. Açtım, konuşuyoruz. Güzel.
Güzel yani, ben etrafı süslemeyi kendime göre yapmayı severim. Her dönem farklı bir şey severim. Sonraki dönemde pişman olurum ama artık pişman olacağımı düşünmüyorum. Olursam da işte bir şey olmaz. O anlık ben bundan mutlu oluyormuşum, yapıyormuşum derim. O kadar pişmanlıkla taşımam yani. Siz de öyle düşünün. Her dönem önceki yaptığınız dönem yaptığınız şeyden pişman olacaksanız hiç yapmayın yani. Neyse, böyleydi. Güzel videolarımız vardı. Bir dahaki seride de başka videolar görmek istiyorsanız ya da aklınızda başka bir video fikri varsa lütfen yazın ve lütfen yorum yazın ya da bağlantıyı kopyalayın çünkü çok konuşamıyorum bu arada, çok hızlı konuştuğum için. Çünkü kanalı da yeni açtığım için video önünüze çıkmıyor. O yüzden ben de keşfete çıkarmak için elimden geleni yapıyorum zaten. Siz de yardımcı olursanız çok sevinirim. Ne anlatayım şimdi? Sürekli duraklıyorum. Ben izlerken çok sinir olurum mesela. Siz nasıl dayanacaksınız bilmiyorum. Neyse, görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İnşallah bir dahaki videoda şuraları doldurmuş olurum. Bay bay.
Ay çok heyecanlı. <laughs> Çok yakında.